Şimdi biz Kocadal köyündeyiz. Yakın yanımızda Neşat Talip var, eski muhtarlarımızdan değil mi? Muhtarlık yaptın mı?
Yok, muhtarlık yapmadım başkanım.
Tamam, neyse ama köyün şeyi demirbaşı diyelim. Ee, burada bir cenaze için geldik. Başsağlığı diledik ama buranın köyü asıl geliş sebebimiz bu köyde Neşat abi cep telefonu çekmiyor.
Yok.
Ee, sabit hatlar kopuk.
Sabit hatlar kopuk.
İnternet yok, telefon yok.
Evet, hiçbirisi yok.
Şimdi bak bu köy altı mahallesi mi var bu köy?
Altı mahallesi var. İşte e, üç mahalle, dört mahalle, işte bu küçük mahallelerle dört mahallede iletişim yok.
Sıfır iletişim.
Yok.
Bak bu köy şimdi birinci özelliği Gümüşhane'nin en uzak köyü. İki, burası çok kar alan e, kışın değil mi? Kar bol olan bir yer.
Evet. Evet.
Burası üç, orman alanı çok büyük. Dört, yani her ne kadar azaldıysa da terör e, risklerin de işte Karadeniz'de geçiş kullandıkları alanlara da yakın.
Evet.
Yani bu köyde telefon hayati öneme sahip, doğru mu? Yani bir insan hastalansa, değil mi abi?
Karayolum, evet.
Nasıl haber verecek? Nasıl ulaşacak buraya yani?
Şeyimiz de var başkanım. Karayolumuz var.
Evet.
İkisu Şiran.
Evet.
Mesela Tarsun Dağı çık ya çıkarken e, adam mesela arıza yapıyor veya kaza yapıyor.
Ha bir de çok hareketli de bir yol tabii.
Kışın yol kenarına düşüyor falan. Gelip ta aşağıya kahveye veya telefonu çektiği yere gidiyor yani.
Aynen aynen.
Orada da bir sorun yaşıyoruz.
Şimdi buradaki mevzumuz şu Neşat Bey, bütün Gümüşhanelilere, ilgililere, herkese sesleniyorum. Bak yirmi birinci yüzyıldayız. iki bin yirmi iki yılı. Bir köy var ki köyümüz, pek çok köyümüz de bu durumda ama köylerimizde cep telefonu çekmiyor. Ama bu köyde ilave olarak sabit hatlar da yok. Yani insanların dünya ile iletişimi kopuk. Ya bu olacak, kabul edilecek bir şey değil. Telekom özelleştirildi. Özellikle özelleştirildikten sonra oldu ticarethane gibi.
Evet.
Efendim gelmiyorlar, gitmiyorlar. Bakım personeli az. İşte para ayırmıyorlar. Kar zarar hesabı yapıyorlar. Halbuki telefon bir kamu hizmeti.
Evet.
Bütün vatandaşların hakkı var, iletişim hakkı var. Ee, bunu buradan yetkililere sesleniyoruz. Gümüşhane'de valiliğe, milletvekillerine, siyasi parti başkanlarına, iktidar sahiplerine özellikle. Kardeşim şu Kocadal köyünün telefon sorununu çözün. İnsanlar dumanla mı haberleşecek burada ya? Ne yapacak yani?
Yani, yani.
Bak şurada bir cenaze var.
Evet şu.
Yani irtibat kurulamıyor. Nerede, nedir, ne değildir? Bu çok vahim bir durum, çok ilkel bir durum. yüz sene önceydi köylerimizde telefon yoktu, bir şey yoktu.
Evet.
yüz sene sonra aynı durumdayız. Bunun derhal düzeltilmesi lazım.
Şimdi Sayın Başkanım bu cenaze gece on ikide olmuş. Biz sabah sekizde ancak habere, haberleşebildik.
Haberiniz olsun. Ha. Düşünebiliyor musunuz? Bak, köylüler cenazeden e, yani ancak neredeyse sekiz on saat sonra haberler oluyor yani.
Yani evet. Aynen.
Onun için buradan tekrar ikaz ediyorum. E, boşuna köyleri dolaşıp vaatler falan vermeyi, milleti kandırmayı bırakın.
Köylerin yirmi senedir sorunlarını halledemediler. Altyapı sorunu, efendim ulaşım sorunu, telefon sorunu hala devam eden köylerimiz var. Buralara el atın ama son söz şu Neşat Bey, tabii şu var. İnşallah kısmet olur da iktidara gelirsek bu köylerimizin birikmiş sorunlarının hepsini bir kalemde çözeceğiz. Gümüşhane'den, Torul'dan, Kocadal köyünden herkese selamlar, saygılar.